Satranç oynayan Avrupalılar, Müslüman icadına sempati duydukları gerekçesiyle cezalandırılıyorlardı. Çünkü Batı dünyası satranç ile Müslümanlar sayesinde tanışmıştı. Abbasiler döneminde satranç en popüler aktivitelerin başında geliyordu. Halifeler arasında ilk satranç oynayan da Harun Reşit'ti. Bu oyunun hafızayı ve problem çözme becerisini geliştirdiğini söyleyen halife, satranç müsabakaları için bütçe dahi hazırlatmıştı. Harun Reşit'in oğlu Memun da tıpkı babası gibi bu oyuna ilgiliydi. Satrancın zekayı geliştirdiğine dair şiirler bile yazmıştı. Müslüman alimler oyuna fazla vakit ayrılıp namaz ihmal edilmediği sürece satrancın insanlar arasında dostluğu pekiştirdiğini belirtiyorlardı. Satranç İslam dünyası ile öyle özdeşleşmişti ki Endülüs Emevileri tarafından Avrupa'ya götürüldüğünde Hristiyan dünyası tarafından büyük tepkiyle karşılaştı. Kilise bunun bir Müslüman icadı olduğunu söyleyerek oynayan herkesi aforoz edeceğini duyurdu. Ancak bu durum Batı'da satranca duyulan ilgiyi azaltmadı. Tüm yaptırımlara rağmen zaman içinde oyun daha da yaygınlaştı. Bu durumun önüne geçemeyen kilise bin dört yüz yetmiş beş yılında vezir yerine kraliçe, fil yerine papaz, at yerine de şövalye koyarak satranç oynanmasına izin verdi.